Zahide Hanım, ortalığı biraz toparla. Özcan kız arkadaşını getirecek tanıştırmaya.
Vay be, sonunda birini ikna etmiş ha.
Tüh lan, benden önce evlenecek.
Niye? Sen evlenecek miydin?
Yok lan, sıra benimdi. En büyük ben değil miyim? Bunu evlendirirse babamın bir yirmi sene daha beni evlendirmek için çalışması gerekecek.
He lan, çocuk doğru söylüyor.
Aynen öyle. İnsan sırası alınca bir huzursuz oluyor değil mi?
Yo, ben evlenmek istemiyorum ki.
Ulan sen de her şeye yo yoydun. Senden sonra sıra benimdi.
Aha geldiler lan.
Buyur, burası da bizim elit evimiz. Buyur. Oğlum toparlansanıza lan.
Destek çık lan. Ulan biz toparlansak da böyleyiz zaten.
He, duymadı zaten.
Dört kardeşiz demiştin. Diğeri nerede?
Onu bunlar yedi.
Yok ya abla, sen buna bakma ya, işe gitti. Birazdan gelir.
Hoş geldin kızım.
Baba niye sinirli bakıyorsun?
Ulan damızlık dana, insan bir el öper.
Ya ne kadar meraklısın el öptürmeye. Öpmez. Bayramda yeterince öpüyorlar zaten. Bunu da pas geçsin ya. Çağa ayak uydur biraz.
Ya yanınızdayım, duyuyorum her şeyi. El öpme mi kaldı?
bir sıfır geriye düştü.
iki sıfır önde olan da beğenmediniz. Bir tanesi de geriye düşsün.
Ne iş yapıyorsunuz?
Kız istemeye mi geldik? Ne bu sorgu?
Yaşın kaç?
Kadınların yaşı mı sorulur ya?
Bak hele paytak eliyle sıfır da yapamıyor. İki tane altı oldu.
Niye dört oldu lan?
Ben yapamıyorum.
He, ayak ayak üstüne atmış.
Ben de bir soru sorabilir miyim kızım?
Ya tamam, sen de sor.
Köyü sever misin kızım? Süt neyi sever misin?
Ya ne işim var köyle tezekle bu tırnaklarla?
He, beş sıfır. Sen git yemeğe devam et.
Nasıl buldunuz Ozan'ı?
Dur ben sana anlatacağım nasıl olduğunu. Almış gelmişsin zozanı, konuşsun halk ozanı. beş sıfır geride bu, götür bunu getir akıllı olanı.
Arayı arayı buldum, adını Zozan koydum. İster beğenin ister beğenmeyin, ben bunu kafaya koydum.
Kesin lan kösünkler, adamda saz var. Tabii ki bir sıfır önde olur.
E sen saz çalabiliyor musun?
Yok.
Tamam, ben ritmi veriyorum, sen maniyi söyle o zaman.
İyi gir o zaman. İplikte un durmaz, ayağında dondurmaz. Bana fazla güvenme, bir kuruş benden çalışmaz.
İyi lan, para çıkmaz diyor. Para bizim düğüne kaldı.
Pencereden kuş uçtu, kuşun dili uyuştu. Baba beni versene, bir yerlerim buruştu. Ninna ninna ninna.
Durma, devam et. Kalenin altı serin, oğlum seni döverim. Doğru dürüst kız bulamadın, bu gidişle kalırsın. Ninna ninna.
Ne kadar zorlasak da bu adamdan para çıkmayacak. E ben bu saz çalışla da pek bir ekmek de yiyemem.
Ee ne yani?
Yani anlayacağın altı sıfır para.
Ulan tüh! Ben de senden bir şey çıkacak sanıyordum.
Lan yıllardır bu anı bekliyorum sanki. Kartımı ver, akbil sende kaldı.